Merhaba arkadaşlar, ben Ali Bulut. İ L X Mühendislik tarafından hazırlanan görsel eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizde size Kinco Servo'nun e, ayarlarını yaparken ilk başlangıçta yapmanız gereken konulardan bahsedeceğim. Şimdi e, Kinco Servo Plus programı bizim Kinco Servo'nun ayarlarını yaptığımız program. E, öncelikle haberleşme ayarlarımıza bakıp bağlanmayı deneyelim. Communication'da Communication Settings kısmı. E, benim COM portum COM altı idi. COM altı seçili. Baud rate'i belirleyebiliyorsunuz. Ee, daha önceden değiştirmiş olabilirsiniz bunu R S iki yüz otuz iki portu için. Ee, ve COM I D belirliyorsunuz. yüz yirmi yedi olduğu zaman e, bu tüm I D'leri tarayacağı anlamına gelir. Bu ayarlarınızı yaptıktan sonra Open'a tıkladığınızda e, sisteme bağlanabilirsiniz. Şu konnektör resmi gördüğünüz gibi yeşile döndü. E, Communication'dan Communication Setting'e girdiğiniz gibi bunu direkt buradan da bağlayabilirsiniz. Önceden ayarlarınız kayıtlıysa. E, şimdi e, bağlandıktan sonra ilk yapmamız gereken iş e, motorun tipini belirlemek. Bunun için driver'ın içinde, panel menünün içinde F sıfır sıfır dört grubu var. Motor Setting. Bunu şöyle kenara alayım. Motor Setting'e geldiğinizde motor num kısmı var. Bu bizim motor tipini belirleyeceğimiz kısım. E, bunu e, buraya yazacağımız değerin ne olduğunu nasıl biliyoruz onu anlatayım. Ee, şimdi birincisi, bunu etiketin üstünde görebilirsiniz. Z iki, Z bir, K bir, K iki gibi e, çeşitli kodlar var. O kodlardan herhangi birini buraya gireceksiniz. E, diğer bir yöntem de şu. Motor numun üstüne sağ tıklarsanız üç seçenek geliyor. Burada Help'e tıklarsanız şuradaki listede hangi motorun e, hangi kısa kodla çağrıldığını gösteriyor. Mesela bizim ürünümüzün kodu Z iki idi. Şurada gördüğünüz. Yani S M S seksen S çift sıfır yetmiş beş ile başlayan motor. Ee, biz de dolayısıyla Z iki olarak girdik. Şurada gördüğünüz bir de üç yüz yirmi beş A diye bir kod var. Bu ne işe yarıyor? Ee, yazılımdan bu işi yapmadığınız zaman, e, yani servonun üstündeki tuşlardan göstergeden bu işi yaptığınız zaman e, ilgili e, parametreye üç yüz yirmi beş A girmeniz gerekiyor. Z iki nasıl etikette yazıyorsa bu üç yüz yirmi beş A kodu da gene etikette yazıyor. Oradan e, teyit edip ona göre girebilirsiniz. Şimdi bu pencereyi kapatayım. Motor numu belirledikten sonra isterseniz burada bire tıklayıp save edebilirsiniz e, parametreyi. Ve sonrasında da driver'ın içinde init save reboot kısmında Kenara alayım şöyle. Şöyle dört tane seçeneğimiz geliyor. Bununla ilgili olarak e, üçüncü seçeneğimiz fabrika ayarlarını alır. Bu da ne yapar? Motora göre kendi kazanç ayarlarını belirlemesini sağlar. E, sürücü ona göre kendini e, ayarlar. Daha sonrasında e, kontrol parametrelerini kaydedebiliyorsunuz. Motor parametrelerini kaydedebiliyorsunuz. Ve ondan sonra da reboot'a tıklayabiliyorsunuz. Böylece de sistem yeniden açılıp motora göre ayarlanmış olan kazanç ayarlarıyla karşınıza geliyor. Mesela yeniden başlatayım ben sistemimi. Şimdi bunu kapattım. Ee, bunu yaptıktan sonra e, sistemin <clears throat> mekaniğe karşı olan tepkisini görebilmek için bir ototuning yaptırabilirsiniz. Bunun için de driver'ın içinde e, kontrol modun içinde ototuning kısmı var. Bunu açıp şöyle kenara alayım. Ve genel ayarlarını görebilmemiz için servonun driver'ın içinde Basic Operation kısmı var. Bu da böyle dursun. Şimdi ototuning'i şöyle başlatıyoruz. Şurada tuning method'a bir yazıp Enter'a bastığımız zaman servomuz şu an yaptığı gibi sağ sol yapıp kazanç ayarlarını ayarlıyor. Böylece bu ayarları yapmış oluyorsunuz. Bundan sonra da e, çalışma modlarınızla alakalı ayarlara geçebilirsiniz. E, bunları yaparken de şimdi gene kısaca bahsedeceğim sizlere ama asıl olarak her çalışma modunun kendi eğitim videosunda e, bu konuyla ilgili konuşacağız. E, Ototuning'imizi yaptık. Yaptıktan sonra e, bu Basic Operation kısmı açık kalsın. E, yaptıktan sonra mesela giriş çıkışlarımızın tanımlamalarını yapabiliriz. Bunun için burada I O simgesi var. Ona tıklayabilirsiniz. Ya da driver içinde Digital I O Function açıp tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, dijital girişlerin görevlerini burada belirleyebiliyoruz. Dijital çıkışların görevlerini burada belirleyebiliyoruz. Silmek istediğimiz yan, yanındaki çarpıya tıklayabiliriz. Ya da oraya bir görev eklemek istiyorsak oka tıklayıp hangi görevi eklemek istiyorsak onu ekleyebiliriz. Hem girişlerin hem de çıkışların ayarları burada e, görülebiliyor. E, onun dışında çalışma modlarının ayarlarını görebilmeniz için driver'ın içinde, kontrol modun içinde e, çalışma modlarımız var. Pulse modu, analog hız modu, analog tork modu, e, dahili pozisyonlama modu gibi çeşitli modlarımız var. Bunların hepsini dediğim gibi kendi konusuyla alakalı kısımda anlatacağız. Ee, ama bu menülerin hepsine ulaşmanız için kullanmanız gereken kısım e, burası. Yani tüm çalışma modlarının kendine has parametrelerini buradan görebilirsiniz. Ee, bunun dışında da şunu anlatabiliriz. Ee, panel menünün içinde e, bizim e, genel ayarları yapmamız için F üç grubu var.
F üç grubunda neler var? Aslında tüm çalışma modlarıyla alakalı bazı e, temel e, parametreler var. E, onun dışında burada giriş çıkışların şu an e, fonksiyonlarının sayısal karşılığını görebiliyorsunuz. Yani mesela ikinci girişte ne var? Reset errors var. Hata resetle e, sıfırla. Onun e, dijital sayısal karşılığı sıfır sıfır iki. Bu sizin e, ne konuda yardımcı olur bu size? E, servo üstünden ayar yapacağınız zaman bununla ilgili parametreye iki yazmanız gerekiyor. Bunu bilirsiniz. Ee, onun dışında otomatik enable parametresi var bu genel ayarların içinde. Çalışma modlarımız var. Ee, D I N mod sıfır ve D I N mod bir. Bunlar arasında geçiş yapabiliyoruz dijital giriş yardımıyla. D I N mod sıfır e, herhangi bir yani e, mod değişikliğine ait giriş aktif değilse geçerli olan. D I N mod birde e, aktifse geçerli olan parametre. Sonrasında çarpan bölenler, e, analog hız ve analog torkun e, parametreleri gibi birçok parametre var. Dediğim gibi bunların hepsini biz konusu gelince anlatacağız tekrardan. E, bu kısmı da kapatıyorum. E, en son aşamada şunu söyleyeyim. E, temel olarak e, hangi çalışma modunda çalışırsak çalışalım, motor tipini belirlememiz ve diğer bir açıdan diğer bir önemli olan şey de e, servonun temel durumunu gözlemleyebilmemiz. Bunun için driver'ın içinde Basic Operation'a tıklamış ve bu pencereyi açmıştık. E, bu pencerede neler göreceğiz? Mevcut pozisyonumuzu görebiliriz. Mevcut hızımızı görebiliriz ve akım değerini görebiliriz. Şimdi e, pozisyondan doğru noktaya gidip gitmediğini görebilirsiniz. Hızından gene e, belirlemiş olduğunuz hızla gidip gitmediğini kontrol edebilirsiniz. Ve akım kısmında şurası önemli. Hangi modda çalışıyor olursanız olun, e, akım kısmında görünen değer servo motorun üstündeki etiket değerinden daha fazla olmaması lazım. Tabii e, hangi durumda daha fazla olmaması lazım? Sürekli çalışma durumunda. Dur kalklarda bu akımın üstüne çıkabilir. Bu normaldir. Sert dur, dur kalklarda özellikle. Ama e, sabit atıyorum ki iki bin devirde sabit olarak devam ediyorsa, sistem dönüyorsa buradaki değer e, motorun üstündeki etiketten fazla olamaz. E, örnek verelim mesela yedi yüz elli watt bir servo motor için üç nokta sekiz amper e, bizim e, akım değerimiz. Eğer ki e, iki bin devir sabit hızda dönerken buradaki değer üç nokta sekiz yerine beş amper ise bu sistem için e, bir sorundur. Bu nedenle de mekanik olarak sistemi kontrol etmek gerekir ya da e, bağlantısal olarak e, belki U V W kablolarıyla alakalı, motor güç kablolarıyla alakalı yani bir sorun olabilir. Tüm bu ayarlarınızı yaptıktan sonra e, yapmanız gereken şey e, driver'ın içinde yine init save reboot'a girip bu sefer üçüncüye tıklamıyoruz çünkü bu fabrika ayarlarını alıyor. E, Tüm ayarlarımızı yapıp Save Control Parameters dediğimizde tüm parametrelerimizi kaydetmiş oluyoruz. Ve sonrasında Reboot dediğimizde de sistemimiz yeniden açılmış oluyor. Servoya girişte genel olarak e, anlatacağım temel parametreler bunlar. E, bundan sonra dört yüz seksen beş haberleşme için, dahili pozisyonlama için, dahili hız için, pulse için ayrı ayrı e, derslerimiz olacak. Onları da e, ay-, ayrıyeten anlatacağım. Aynı zamanda tabii servonun kazancının ayarlanmasıyla alakalı da e, başka bir ders yapacağız. E, onu da tekrardan yayınlayacağız tabii sistemimizde. E, bu dersle ilgili beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Detaylı bilgi alabilmek için bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.